Onu vurgulamalıyım.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, en iyi üniversiteyi bitiren gençlerin bile Kanada'da, Londra'da bir e, lokantada ya da taksicilikte umut aradığı bir toplumdan, bir dönemden bahsediyoruz. E, ama tabii ki ekonomik etkenler de söz konusu. Çünkü gençler geçinemediği zaman, iş bulamadığı zaman dünyanın her yerinde olduğu gibi burada da göç ediyorlar. E, esasen e, sebep Türkiye'nin gittikçe koyu bir karanlığa mahkum olması. Yani bu rejimin değişmeyeceği, artık bunların hiçbir şekilde gitmeyeceği yönünde bir karamsarlık genç kuşaklara hakim. Düşünün ki yani üniversiteyi bitiren, e, ODTÜ'yü başka saygın bir üniversiteyi bitirmiş bir genç, e, belki gözlerini açtığı günden bu yana Erdoğan'ı siyasi lider olarak karşısında görmüş halde. O yüzden ülkesinden çok fazla umut duyamıyor. E, bu sayıya da biz tümüyle küçük bir şehir olduğu için zamanla ulaştık. E, yani burada
Tekrar verebilir misiniz rakamları Sayın Milletvekilim?
on dört bin kişinin Fatih Bey göç ettiği, ağırlıkla genç olmak üzere e, bizim tarafımızdan tespit edildi.
Tunceli'den.
Evet, bu nüfusun yüzde yirmisine denk geliyor. Tunceli'nin toplam nüfusu seksen bin bandında. Dolayısıyla çok büyük bir nüfus göç etti. İş yeri olan, maaşı olan, emekli olan, ne bileyim yan gelirleri olan insanlar da özellikle çocuklarının geleceği için e, buraları terk edip gitmiş durumda. Buraya zaten birkaç yıldır emekliler şehri gözüyle bakılıyor. Yani bura normal e, nabzın attığı, insanların yaşadığı, genç insanların evlendiği bir yuva kurduğu ya da iş yeri kurduğu bir yer hüviyetine sahip değil. Yaşlıların yaşadığı, emeklilerin yaşadığı bir kasaba görünümünde. Yani şunu da söyleyeyim, buranın nüfusu sistematik olarak azaldı. Nüfusu en hızlı azalan il unvanına sahip her zaman. E, bu son yirmi yıldaki, otuz yıldaki gelişmelerle ilgili. Çünkü büyük bir ayrımcılıkla karşı karşıya Tunceli insanlar. Alevi oldukları için en az yirmi yıldır C H P'li belediyelerde mesela iş kovalıyorlar. O belediyelerin de potansiyeli belli. Ne kadar insanı istihdam edebilecekleri ortada. Dolayısıyla orada hani bir doyum noktasından sonra hiç kimseye bir şey vaat etmiyor. Yani göçün sebebi Türkiye'nin siyasal İslam'a teslim olması ve Erdoğan rejiminin bir devlet olması, yani bir kişi devletine dönüşmesi, bütün kurumların tasfiye olması, bir anlamda uzun bir zamandır devletsiz bir toplum olmamızdan kaynaklanıyor. Yani şu yangınlar, on beş insanın ölümü, hayvanların acı çekerek ölümü de aslında devletsizlik halinin bir e, ürünü olsa gerek. Ben uzun yıllar ceza avukatlığı yaptım Fatih Bey, mahkemelerde, hapishanelerde çalıştım. Asıl alanım orası. Hani devletsizlik nedir? Ben yirmili yaşlardan ellili yaşlara kadar bizzat tecrübe etmiş bir e, Türkiye yurttaşıyım.
Devletsizlik şudur, hani bir sorun olduğunda hiçbir şekilde toplumunun kaydını tutmayan, o sorunu çözmeyen, o soruna müdahale etmeyen, çareler aramayan bir rejim demektir. Mesela doksanlarda böyle değildi. Görece bir sosyal devlet vardı. Köyde yangın olduğunda, şimşek çakıp bir eve düştüğünde, köylü zarar gördüğünde ona müdahale eden, o şekilde örgütlenmiş bir devlet vardı. Bayındırlığı, il ve ilçe tarım müdürlükleri, başka kurumlar vatandaşın çoğunluğunun çıkarına göre örgütlenmiş durumdaydı. Bu siyasal İslam dönemi kabul edelim ki bu devleti de yapısal bir değişikliğe uğrattı. Yani kendi vatandaşının sorunlarına eğilen değil, onu hiç umursamayan, onun bir kaydını bile tutmayan bir devletle yüz yüzeyiz. Mesela bu on dört bin sayısıyla ilgili de buradaki kurumlarla zaman zaman elimde bilgi bulunan kurumlarla görüştüğümde gidenlerin hiçbir kaydını tutmadıklarını şaşkınlıkla gördüm. Yani çıkanlarla ilgili hiçbir bilgileri yok. Biz de sizden öğreniyoruz, sizden duyuyoruz vekilim dediler. Buraya yerleşenlerle ilgili bazı kayıtlara sahip olduklarını gördüm. O da çok mütevazı sayılar, birkaç yüz kişiden bahsediyorlar. E, ticaret yapmak için dışarıdan gelen bazı esnaflar ağırlıkla yöre, komşu illerden geliyorlar ama Türkiye'nin batısından gelenler de var. Dolayısıyla çok büyük sessiz bir göç var. Aslında bir toplumun e, dağıldığını, yok olduğunu, geleceğinin ortadan kalktığını da gösteriyor. Ve buna karşı hani gelin diyen durmadan bir cumhurbaşkanımız var ama aslında o gel derken gidin diyor onlara. Asla gelin demiyor. Çünkü kimlerin yurt dışına gittiğini biliyor ve hiç önemsemiyor. O nüfus kendisine lazım değil. Sizin de söylediğiniz gibi tabii Tunceli'ye özgü değil. Bu Maraş'ın çeşitli ilçelerinde de var, Hatay'da da var. Orada da arkadaşlarım var. Ben zaman zaman konuştuğum için onlar buralar da böyle. Buradan da binlerce insan gitti ağırlıkla Kanada'ya dediler. Bu bilgileri onlardan aldım. Dolayısıyla genel bir sorun var ve bunu siyasal İslam rejimiyle, tek adam rejimiyle bağlantılı düşünmek e, galiba bir zorunluluk.
Peki e, yani siz burada güzel bir sözcük e, kullanmışsınız. E, orta yaş ve daha üstü aileler yaşıyor artık bölgede demişsiniz. Göç sürüyor. Kalan herkes şu an Almanca öğrenmeye çalışıyor. Yeni hükümet yerleşim yasasını esnetti. üç beş yıl kalan yurttaşlık veriyor. Kalan gençlerin çok önemli bir kısmı Almanya'ya gitmek istiyor. Göçü durdurmak için aday oldum. Ankara'da uluslararası kurumlarla görüştüm. Çocuklarını gönderenler çok mutsuz. Aileler mutsuz. Biz bu çocukları niye yaptık? Yurt dışına göndermek için mi diye yakınıyorlar diye söylemişler.
Evet.
Yani bu sadece Tunceli'yi de ilgilendirmiyor Sayın Vekilim. Yani bu, bu, bu çok büyük bir coğrafya genelinde Türkiye gençlerini kaybediyor.
Tabii elbette.
Herkes gidiyor. Yani bu rakam Hatay'da, Kahramanmaraş, Elbistan'da, Tunceli'de, Ağrı'da olduğu gibi Ankara'da, Trabzon'da, Edirne'de, İzmir'de, Muğla'da da var. Hatta Yunan adalarına çalışmaya gidip bir daha dönmeyenler var.
Yani herkes bu ülkeden bir kaçış peşinde. Peki yani bu kaçış nereye kadar sürecek? Diyelim ki sadece işte Sayın Erdoğan'a itaat eden, biat eden kemik bir kitle kalana kadar bu ülkenin insanları kendi topraklarını bırakıp yurt dışına mı kaçacak? Yani sadece bu ülkede siyasal İslamcılar mı yaşayacak? Sa- sadece bu ülkede karanlıkla e, doğup karanlıkla batan, o iklimi yaşatan insanlara mı teslim edecekler bu ülkeyi? Yani bunda bir yanlışlık yok mu?
Yani Fatih Bey, on milyon mültecinin getirilmesinin gerisinde kuşkusuz bir toplum mühendisliği var. Bu çok geç göründü ve Zafer Partisi'nin hani onaylamadığımız bazı e, toplumu rahatsız eden ve bence yanlış, yani milliyetçiliğin yanlış yorumlandığı politikalarına rağmen bu sürece bir katkısı da oldu. Mültecilerle ilgili kabul edelim ki bunun bir nüfus mühendisliği olduğunu Zafer Partisi sıklıkla vurguladı. Dolayısıyla hani Türkiye'de kendi siyasal niyetlerine uygun bir toplum yaratma hedefinin ürünüdür bu kadar mültecinin sınırlardan ellerini kollarını sallayarak erkek ve genç mültecilerin Türkiye'ye doluşması. Bakın son günlerde de sahillerde, şu bayram nedeniyle sahillerde ortaya çıkan manzarayla bunu tekrar gördük. Dolayısıyla hani Türkiye'nin aydın birikiminin gitmesi, Türkiye'nin gittikçe karanlığa mahkum olması bence bir strateji ve Ankara'da planlanıyor. Ama tabii bu strateji tutmaz. Neden? Çünkü başka ülkeler böyle milyonlarca insanı alamaz. Çok az insan gidebiliyor. Başta da söylediğim gibi gidenlerin küçük bir bölümü geri döndü bile. Orada da bir kurtuluş umudu olmadığını gördüler. Buraya dönenler, deneyimlerini aktaranlar var bizzat. Ben onlarla görüşüyorum. Onlardan not alıyorum. Ama şunu söyleyeyim, hani son yirmi yılda Tunceli'de bizim yaşadıklarımız ellili yaşlarda olan beni bu toplumun genç kuşağı haline getirdi. Yani halk içinde çalışma yaptığımızda şaşkınlıkla yanımdaki benim yaşlarımda bir arkadaşım şöyle dedi. Biz bu toplumun artık gençleriyiz. Hani elli yaşlarda hayal ettiğimiz şey değil. Yaşadığımız şey o kadar korkunç ki. Ben dahil mesela bütün kuşakların en az bir çocuğu Avrupa'da ya da Kanada'da yaşıyor. Gidelim de geri döneceği bir ülke yok. Ama Türkiye tabii bu iktidardan kurtarılırsa, ekonomi de yavaş yavaş yoluna koyulur, yoksulluğu giderici önlemler alınırsa, işte Bartu Hocam'ın ve İpek Hanım'ın söylediği gibi sermayenin şu kişisel ellerde biriken korkunç devasa zenginliğin bir kısmının e, topluma geri verilmesiyle, bunu Sayın Kılıçdaroğlu söylüyordu. Bugün bazıları kendisiyle alay ediyor sosyal medyada ama Beşli Çete'nin servetine el koymaktan, onların yurt dışındaki servetini getirmekten, halka dağıtmaktan bahsediyordu. Buna benzer politikaları kabul edebilecek bir iktidar kurulabilirse Türkiye'de, tabii Türkiye'de yavaş yavaş normalleşir. Bu hasarı da büyük bedeller pahasına zamanla atlatmış oluruz. Bu stratejinin tutacağını düşünmüyorum ben yani.
Nüfusun bir bölümü gider, herkes gidemez. Zaten böyle bir dünya da yok. Yani Avrupa ülkeleri önlemler alıyorlar. Her gün şişme botlarla giden gençler ölüyor. Biliyorsunuz denizler, Akdeniz bir mezarlığa döndü. Avrupalı sanatçılar Akdeniz'deki ölüleri yirmi birinci yüzyılın Auschwitz'i olarak niteliyorlar. Auschwitz sahilde diye sergiler yapılmıştı yakın zamanda. Hatta Avrupa'da büyük tartışmalar olmuştu. Dolayısıyla orada da bir gelecek yok. Biz kendi ülkemizi yeniden nasıl kurarız? Bunun planını yapmalıyız. Bunun için çalışmalıyız. Gidenleri de geri getirmeliyiz. Hepsi gelmeyebilir ama bir bölümü geri gelirler. Çünkü orada da gerçekten bir gelecek yok genç kuşaklar için. Yani ODTÜ'yü bitiren bir gencin gidip garsonluk yaptığı bir Kanada hiçbir zaman çekici olmaz. Orada bulunanlar da zaten oradaki koşulların ağırlığından sıklıkla dert yanıyorlar. Onlarla iletişim halindeyiz.
Evet.
Yani tümüyle siyasetteki gelişmeler bu sorunun çözümü için bir başlangıç olabilir diye düşünüyorum.
Sayın Soral.